Geçen hafta geliştirdik ve sonunda hedefimize koyduğumuz dünya şampiyonluğunu tekrar elde ettik. Yani açıkçası bir numara kullandıktan sonra her şeyin çok yolunda gideceğini zannetmiyordum ama sonunda bir numarayla da şampiyonluğu elde ettik. Orada aslında bir şanssızlığımızı kırmış olduk. Yani çok zorlu bir sezondu. Gerçekten yani burada bakıldığında sadece motosikletin üstünde bizi görüyorsunuz ama arka tarafta gerçekten çok büyük emek var. Yani bu tamamen takım çalışmasıydı. Ve bizi destekleyen ve bizleri güzel yorumlarıyla güçlendiren sizlere de çok teşekkür ediyorum. Yani bu bizim şampiyonluğumuz, bu bizim dünya şampiyonluğumuz. Bu ünvanı gerçekten hep beraber kazandık. Özellikle son hafta sonu gerçekten çok stresliydi biliyorsunuz. Kısa yarışta rakibimizin bize çarpması sonucu yarış dışı kaldık. Ve daha sonrasında sakin kalıp sadece yarışımıza odaklandık. Yani ilk onda bitirmemiz gerekiyordu. Ve podyum olarak bitirdik ama en büyük hedefimiz tabii ki de dünya şampiyonluğuydu. Buradan Kenan abi de çok teşekkür ediyorum. Çok büyük emekleri var üzerimizde. Ve bu şekilde bizler de şampiyon olarak dünya şampiyonluğunu elde ederek onun verdiği bu mücadelenin karşılığını vermeye çalışıyoruz. Tekrardan sizlere çok teşekkür ediyorum.
Bravo.
Red Bull.
Gurur duyuyor. Türkiye seninle gurur duyuyor. Türkiye seninle gurur duyuyor.
Benim motor çalışıyor mu onu bile duymuyorum.